Evet Mehmet Bey, Yenicekent'le karşılaştınız ve karşılaşmayı 4-1 kaybettiniz. Değerlendirir misiniz maçı?
Maça genel anlamda iyi başladık ama maçın 10-15 dakikasında, 15. dakikada falan bir oyuncumuz kırmızı kartla oyun dışı kalışkan. Birinci devreyi 1-1 kapadık. İkinci devre oyundan düştük. 1-0 galiptik. İkinci devrede rakibin ataklarına karşılık veremedik. Yenildik yani, bu kadar basit.
Evet, bundan sonraki ilerisi için neler söylemek istersiniz?
Ya biz yolumuza devam edeceğiz.
Hedef.
Aynı şekilde devam edeceğiz. Hakem hatalarını falan bir şeyleri bahane etmenin de bir anlamı yok. Yenildik. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Biz bu gruptan çıkmak için elimizden geleni yapacağız yani. Bu çıkma adına her şeyi zorlayacağız.
Peki, teşekkür ederim. Var mı başka eklemek istediğiniz?
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.